İşsizleşmiş. Bu sortla balçık vakti. Az hasar desem iyi olabilir kanka sanki de bilemedim. Bir tane atayım. İleri saldırıcı yetenek gücüne dönüşür.
Uy, onu al, onu al, onu al.
%15 yetenek gücü kazanır. Aldım.
Onu al. Domalango yapıyorsun ya.
ADM olmayacak ki. He, çıkan her şey.
Yo, Domalango yapıyorsun kanka.
Evet anladım anladım. Bak 26 aldım, 29 geldi.
Bugün
3 için mi aldık kanka bunu?
hayır. Oğlum Domalango'da kudret her geldiğinde her kudret geldiğinde hayvan gibi AP oluyor.
%15 işte 3 verdi. He, anladım anladım anladım.
Ben onu bugün yaptım. Neyi oynuyordum? Ya bir çar oynuyordum, 2500 AP'ydi hani oyun sonunda.
Oha.
Evet.
Götten yazdın gibi geldi bana da hayırlısı.
Yok. Oluyor.
Hadi bakalım. Sen kesemeyeceğiz gibi bir hissiyat mevcut benim bünyede ama. Cana gidiyorum. Sen kaçarsın. Pike oynuyorsun zaten.
Bye bye. Benim bye bye.
Al kanka onları da. Hadi bunu da ben yedim. Ne lan bu 12 vuran set mi olur kanka?
Biraz yetmeseydim kardeşim.
Sen onunla takıl, ben candayım. Alamayacağız yoksa sonra bunu.
Sen al bunu.
Tamam.
Flash yok, güzel. İkisi bir de flash attı, kazanacaklarmış gibi kardeşim.
Kardeşim niye flashlarınızı çöpe atıyorsunuz? At dışarıya da. Al slow'u da.
Kazanacakmış gibi dedim, şimdi kazansa ya da.
Oğlum gidiyordu.
Vallahi kazanıyorlardı.
<laughs> Unga bunga Malphite kazandı.
Nereye gideceğiz?
Kanka Ambessa Ambessa.
Ama ben canı hayatta almam ha, kefaret ona göre.
Nasıl alacağım Pyke'a zaten?
Bence Kled alayım. Bence Kled'e gel, boş ver Ambessa.
Yok ya, ben prizmatik seçeceğim. Ya milletin de canı az olsun ki ulti kombosuyla en azından işi yapalım. Domalango'yuz. Herkesin canı az olursa kazanabiliriz. Az vuracağız çünkü. Mantıklı düşün.
Yok.
Ne dediğin oyunun umurunda değil kardeşim. Oyun Mastery olarak seçti.
Ben ben gümüş eklenti alıyorum kardeşim.
Ben prizmatiği basıyorum valla. Oh
Ama gümüşten prizmatik de alabilirsin, öyle düşün. Risk analizi gelirse. Aman tanrım.
kanka. Aynen öyle dostum.
Alayım mı lan? <laughs> Gümüş.
Alma oğlum alma. Manyak mısın?
Altın eklenti. Prizmatikte ne işime yarar ki ya? 250 yetenek hızlılar belki atılgan yani. Onun dışında Düşündüğümde yok.
Tarık Mastery yapıyor adamlar.
Altında ne işim var?
O da problem. O ne oğlum? İyi, altın seçti adam ya. Tanıyorum Eray.
Altında daha çok 3 tane flash gelebilir. Sıçrayan bombayla kombolarım.
Dostum ben utandım. Şunu bir çıkarsana hemen.
Çıkar kanka, çıkarabiliyorsun. Flash'ı da gitti. Ölmedi Tarik. Öldün aga.
Aa vurmadı lan ikiyi, gördün mü? İkinciyi vursam seni kaldıracaktım.
Evet, stun'ı yedim büyük ihtimal.
Eli kalkmadı canım. Abi Malphite daha var. Aa, Darius çok güçlü kanka ya. Harbi çok güçlü. Saf dövüşçü çarı ya bir de.
Evet.
Arenada işine geliyor yani.
Bence set direkt dövüşün tanımı yani.
Kanka yıldızlı gece pelerini geldi. AP çok mu? Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi, VP'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. TR, EU ve NA sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada Adro'yu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp RP'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destek de var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz. Yok. Yok neredeyse hatta. Köstekleyici, sinsi pençe, rizikocu var kanka şu an.
Rizikocu güzel. Al Rizikocu.
Gargoyle gecenin tırpanı. Gargoyle mi alsam acaba?
Yani Rizikocu alabilirsin. AD veren bir şey de işe yarar.
Rizikocuyu verdim oğlum.
Ulan ya.
Ya Gargoyle ya gece tırpanı.
AD olan bir şey de alabilirsin ha. Unutma bak. Bu var.
Kanka Gale Force Malphite çok korkunç olmaz mı?
Mesela.
Hadi gel deneyelim.
Al al al. Al.
Gel deneyelim.
Game Pass atacaksın, adam flash basacak atıyorum.
Evet.
<laughs> Çok bir denesene bu tur. Direkt gitsene. F'ye basıp G-Force bas, tamam mı? Ha. Reflex, no reflexes. Flash'ı yok gitti.
Kanka sen asist ver bana ha.
Bekle. Asist alamayacağım şu an.
Dur.
Bir can alsın.
Ama can alsın, can alsın.
Senin ultini getirt seninle.
Ben o ulti. Tamam 5 saniye. 3, 2, 1.
Kask oldu. Tamam gel.
Tamam.
Bekle yine vurayım ben de.
Biraz daha vur. Dur ben vurayım. Tamam.
Tamam bunun için ya. Orn'dan daha worth oluyor eğer böyle skor alabilirsek.
Ne kadar para geldi sana şu an?
500 gold.
Oo.
Ya bir tane örs verdin sen dümdüz. Öyle düşün. Aslında bu taktik Orn'dan daha mantıklı biliyor musun? Hep böyle alabilirsek ama. Ki hep böyle alabilir miyiz? Sanmam.
Aslında Pyke'a bir şey pasifi var burada. 14 can başına 1 AD kazanıyor Çar. Tank Pyke. <laughs>
Garip bir mevzu olur. Tamken çaldı ya. Hadi o zaman paraları harcamaya başlayalım.
Gelsin paracıklar.
17 büyü direnci yok.
Tahsildardan
%100'ü bastım.
para.
Ha bak 15 AD 23 AP geldi. Her türlü benim işime yaradı.
Evet işte.
%200 var ama 16 büyü nüfuzu çok iyi ya. %200 riskli.
200 bas.
Bastım lan. Kritik vuruş çıktı kanka.
İki tane. <laughs> İyi güzel.
Yok.
İşime yarar.
Ya neyse benim AP'm var yine.
İşine yarar.
Bak 25 AD 25 AP geldi kanka.
Evet.
<laughs> Oğlum benim AP'm 300 oldu Eray.
Çok evet. Çok güçlü oluyor abi. Diyorum ya sana. Bir de ona o nitelikle 70 üstü bir şey gelsin. Sen o zaman gör.
Tamam eşe koyuyor multiyi git kes.
Tamam.
Bunu da kes.
Vur bir tane.
Vurdum vurdum asist aldım ondan ben.
Oğlum vura yetmiyor. Hani sınır var ya.
Ha. Hala mı yetmiyor?
Evet yetmiyor.
Kaldırsın bir daha keseriz. Tamam bekle vurayım bekle bekle bekle.
Tamam. Vur bir tane.
Oğlum bekle diyorum. Bekle lan.
Ama gidecek.
Nasıl kaçacak? Bekle.
Neyse alamıyorsun zaten oradan, sıkıntı yok.
Bir daha alamıyor muyuz ikinciyi?
Bilmiyorum.
Götten yazıyorsun. Kafana Gale Force'u koyacağım şimdi.
Atacaktın orada. Umurumda değil. Skill atacaksın. Bana ne?
Oğlum attım zaten.
Vuracaksın.
Tek atarım Q atarsan. Bende kalır.
O ay at.
300 AP'm var.
Atsaydın bir şey olmaz. Bana ne?
Kafana koyarım ultiyi Eray.
Kes lan o sesini.
Yani burada tam kench aşağı yat Viego yani. Bir set oynayayım. Hiç set oynamadım daha arenada ya. O kadar her maç geliyor. Warmog'unuz evet Warmog'u çok sevmiyor galiba.
Kanka birinciler geldi. Talihorsu geldi Eray.
Atılgan.
Orn da geldi.
Ciddi misin? Oy.
12 AD 15 bilmem ne AP. Büyü direnci almayacağım. %100'e bastım.
Adro palyaço geldi. Ama Atılgan da var. Çabuk cevap ver.
Aa, sen bilirsin kanka.
Hangisi?
Palyaço'da daha iyi stun plays yapmaz mısın?
Evet. CC pençem de var.
Baksana. Darius'u tekleriz. Ne diyor?
AD evet.
Zırh bir de botu da.
Ama belki koş yani direkt.
Prizmatik seçmiş. Gel. Flash'ı yok. Evet kanka, flash'ını bekletmiş adam.
Aa, olaya bak.
Smacı bastı. Adamın flash'ı var mı? Keşke baksaydık. Bir de bu vardı Malphite'da.
Evet.
Taklaya geldik biraz. Malphite'ın 500 armoru var. Güzel. Bu konklar yendi. Bize şimdi bu konklar gelecek. Yenebiliriz, yenilebiliriz bile. Aa, Nami'ler geldi. Nami'yi keselim o zaman.
Rakip. Oo, gelene bak bana.
Kanka yetenek hızı ve saldırı gücü kristali çıkıyor.
Allah.
Benim işime yarıyor.
Lan bana gelene bak.
Ne?
Takım arkadaşı eklentileri geldi benim.
Oha. Git prizmatik al, ne bulduysan al.
<laughs> İkiz maskesi var. Uluların tılsımı var. Uluların tılsımı mı alsam direkt basarım. Ya da dur bakayım. Rizikocu zarladım ev.
Kanka Nami'yi acil tekleyelim. Çok can basacak gibi hissediyorum bunu.
Tamam.
Ama nasıl dostum?
Kestim ben bunu da.
Ultiyle kesmen lazım.
Yapacak bir şey yok.
Öyle bir şey mi <laughs> oluyor mu lan? O ne öyle? Ultim yok benim.
Oluyor kardeşim.
Üst cana gidiyorum. Çok iyisin lan. Var mı ultin?
Bir tane var.
Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Yanaş.
Oğlum adam tek yedi ki.
Ben dedim sana vuruyorum diye.
Yani bir tane alaydım bari kardeşim.
Kesemeyebiliriz buna. Şuna çeksene adamı. Üsttekine.
Budur. Budur.
Güzel.
Lan! <laughs> Kızdı adam.
Aa siktir.
Ne oldu?
Bu gelecek bana.
Ha?
AP gelecek.
Aa, 10 vuracaksın. Kanka o alınır mı? 68 birimlik. Bence güzel.
Yok ya.
Bence güzel oğlum. Bastım aldım bile bu arada.
Aa bana gelene bak.
Çok erken geldi. 25 crit.
Yani al hadi al.
45 büyü direnci. Abi büyü direncilik bir şeyimiz yok ya. Harbi yok yani.
2400 mana geldi vursam. <laughs> Ne işime yarayacak?
Ama alayım bari. Ya saldırın.
Salyarsını biriktirsem mi ya? Parayı geldiğinde prizmatik set çekerim.
Kanka biraz direncim var. Ve 368 direnç. 850 AP'm var.
Okey.
Viego fokus atabiliriz. Görürsek tabi. Çok iyisin. Cana vurmam lazım. Gale Force attım.
Çok iyi.
Çok iyiyiz. Budur.
Harika ya.
Budur. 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 Unga bunga.
Bana bu gelmeyecek inşallah.
Gelecek kanka. Niye gelmesin?
Ama baksana buna dönüştü. Mutasyon eklenti diyor.
Aa, iyi, iyi, iyi bari. Belki bug bir şey olur gelmez.
Yani AP dönüş.
Ha biz Master Tari'ye ne yapacağız?
Dua edeceğiz. Ya kanka onları CC chain'e sokarız. Ya benim E'nin cooldown'u 2 saniye. Tamam.
Master Q basıp dodge'layabiliyor benim ultiye.
Olsun. E atarsın.
<laughs> Sakin olsun oğlum.
Nereye gidiyoruz? Elis mi? Sürekli devirmece.
O bence sıkıntı.
Ultiyle. Ama ultiyle çok da para demek.
Yani kısmen katılıyorum. Şu videoları keserek at diyor adam. Yok arena videolarında kat olmaz.
Darius, ulan Darius geldi deyince <laughs> İki nitelik geldi.
Durdurulamaz ulti. Ulti atınca CC yeme.
Tayfun. Gölge koşucu güzel.
Kanka yemeyeyim ya.
Talih örsü geldi de. Şu an alamıyorum. Ya da dur şöyle yapayım. Şunu satayım 1500'den kritik çekeyim. Güzel şansa. Talih örsü. Eşya aldım ha.
Kanka 850 AP'yim ama sadece 23 büyü nüfuzum var.
Aha.
Setin kara kalkanı bitsin ya.
Tamam. Biraz dikkatli ol Adro.
Ben safe'im ya. Koyayım mı ultiye?
Koy.
Ben yedi. Kustu. Girdim. Çok burada.
Bir vursana şuna.
Vuramadım bile. Çok iyisin. Çok iyisin lan.
Ama sana para gelmedi.
Olsun olsun. Turu aldık. <sighs> Para gelecek mi? Aa bak bunlar zor işte. Bizim rakip bunlar ya. Zincirleme yıldırım dokunulmaz. Zaten benim dokunulmazım var. Atılgan. Kanka zincirleme yıldırım alacağım. Yanındakine de patlatayım. En iyi bu.
Oha. Gelen para.
Aa eşya aldım ya. Tamam neyse verimlilik gelmişti, problem yok. Çok korktum kanka bir an.
Evet. E al.
Aldım zaten.
Almamışsın hala.
Hayır, sattım şimdi şey yapıyorum.
Yo.
Örse basıyorum. 68 güzel.
Ha, tamam.
1000 AP an itibariyle. Rabadon çekeceğim şimdi. Para verdiği zaman.
Yılan dişi de aldım ben. Tarihin kalkanı hazır.
Tamam.
Oo, Tarih bayağı hazır.
Master Mystic Yumruk Savaş Senfonisi bulmuş. Buna çalıdan bir yerden patlamak lazım ya.
Gerçi
Pussak mı şuraya?
burası benim için okey ya.
Alsana bunu da. Ne satmasın ya.
Kaç kanka?
Kanka oraya sattırmamalıydın.
Yoktu ki. Siz cooldown'ların gelmesini bekliyordum.
Ben kalkabiliyor muyum? Çok iyisin.
Bu kadar Allah.
Ultim yok.
Alacaklar ya. A-
Yok. Buna resi attırtmayabiliriz ama. Onu hallederiz.
Can boyu zırh delme. Delme alayım.
500 gold buldum. Biraz daha AP.
Oğlum bu mana gelme şeyi ne bende bu RNG? Aa, Talyosu geldi. Hemen
Git eşya meşya çöz kanka bir şeyler.
ara. Yok, daha şey alıyorum şu an. Eşya değil de. Ben de hırs gidiyorum şu an. %200'den kritik vuruş kristal atiklik.
Dariuslar hala 80 can oğlum.
Okey.
Bunlar çok korkunç lan. O da Tyler'sı bulmuş bir de. Prizmatikleri yaslıyor adam. Yine Viego yapmamız lazım.
Tamam.
Buna da patlayabilirim.
Güzel.
Budur. Biz bunu yapsak iş bitiyor.
Çok iyi.
Tamam, bunlar elendi de bir daha bunların gelmesi kötü oldu ya. Kanka.
Ha, Pandora kutusu geldi. <laughs> Ama yok ya. Mücevherli eldiveni var. Onu alıyorum.
Step Dance ulti ruleti. Ulti ruleti alacağım.
Oha! Adro %132 kritik vuruş ihtimali geldi.
Anlıyorum. Büyü nüfuzumu biraz arttırmam lazım benim. Biraz. Bunları ulti basıp Taric da alabilirler. Budur. Kanka res atmasın.
Hop.
Atacak kanka. Oğlum ne vuruyoruz?
Çok iyi.
Gale Force falan <laughs> attım adama bir de. Bunları nasıl yeneceğiz şimdi? Lux ultisi geldi gele gele ya.
Bunların tılsımını değiştirsem mi ya? Kritik ihtimali %132 ne bileyim.
Kanka ben Rabadon aldım.
Darladım. 45 zırh deşme. Güzel. Ama mana yenilemesi ne ya? Neyse.
AP'm 1700'e.
Güzel. Oha parot.
Lux ultisini bir atayım kanka, ben öyle girelim.
Tamam.
Malphite hallederiz de. O AP ne öyle diyor. Yeni görmüş.
Benim burada bu da %180'e çıktı.
Güzel. Malphite'i sen onunla halledersin. Darius bizim asıl olay.
Aynen aynen.
Flash'ı var Darius'un kanka.
Bitkinlik yedim flash'la. Çok iyi hallettin lan bu arada.
Fena vuruyorum.
Sen full bana odaklardı. Nerede bu? Hop <laughs> çıkmış.
<laughs>
68 son kaç kişi sordu ya?
Kaç AP'si?
Bayız.
Ha, 1800 AP'si.
Kanka ben gidiyorum 2000'e. Void alsam kaç oluyor? Hiçlik. DV.
Çok kötü geldi bana. Aa iyi es geçtik Allah'tan.
Ben bunu alacağım. Üstüne örs basacağım artık yine. Biraz da buradan bir nüfuz alırım. Fena bir şey oldum kanka.
Yalnız Adro bir şey öğrendim ben de.
2000. 2000.
Çok iyi. Bir şey öğrendim Adro. Senin şu şey asla bana gelmiyor.
Ne güzel işte. Onu Kerem demişti ya.
Aynen. O ilk güç kat müç kat gelmiyor.
AD çar AP gelmiyor mevzusu bir şeyleri vardı onun. Anlatmıştı o.
İyi.
800'de armorum var he.
Evet.
Kanka Darius'lar yensin ya. Darius'lar hallederiz.
Tabii ki de deniz bu arada. Benim E ile beraber hiçbir şey yapamıyorlar da.
Aa, kılıç versi Darius bu şey. Vurup vurup 5 yük. Ama biraz Malphite'i yalnız bıraktı. Malphite iyi damage yedi. Of of.
Oha.
Aa, yendi Master. Aldı aldı. Alamadı mı? Eray bu ne vuruyor?
O. Ama Taric kesemez herhalde. Aynen.
Res atar Taric de o atamayacak.
Evet kaybetti.
Bize şimdi Master'lar gelecek bir daha. Herkes elenmedi Eray. Herkes elenmedi. Örs basıyorum full.
O da çok tehlikeli.
Kardeşim ne yapayım ben?
Oy, güzel geldi. Güzel. Ben bunu bırakmam.
200'ü bastım. Kudret çıktı. Kanka 2200.
Abi.
Bu harbi sen 2,5 mu demiştin?
Ben 2700 demiştim. Aynen.
Gidiyor oraya bu.
Ama bana şey de geldi kanka. Neydi o? Boyutu büyüten var ya. Bir tane prizmatik eklentiden %35 can %15.
Ne oğlum? He he, bildim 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 bildim.
%15 değişken kuvvet oradan da %15 alıyordum ben.
Bildim.
Anladın mı?
Bildim.
Adam 2.5K. Aynen.
Kanka Taric tek yedi yanlışlıkla benden.
Bu ne kanka?
Bu çıkmıyor. Buradan çıkmıyor Eray bu.
Lan niye adamı çektin?
Yok. Adam görünmezlikten çıkmıyor. CC'mi yese ölecek.
Oğlum Master hiç hedef alınamaz oldu.
Evet.
Şunun finalini izleyeceğim, atacağım bunu YouTube'a ya. Finaline bakalım kim kazanacak.
Tamam at, at.
Güzel de. Yani deneyim güzel. Bunun devamı gelir arkadaşlar. Bu hoşuma gitti. Fena gitti. Oluyormuş Malphite'da. Çok da bekleyen vardı. Maç güzeldi. İlla birinci olacağız diye bir şey yok. Bakalım VS'yi kim kazanacak? Aa, bence kanka Darius'lar kaybedecek ya.
Evet. O, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Taric zaten hasar yemiyordu kanka.
Ben tekledim kanka.
İşte biz dışında.
Yani bir ben tekledim yani. Master hedef alınamıyor. Q sınırsız Q atıyor adam. Atılgan bulmuş çünkü sonuncudan.
Ya çık.
Mistik yumruk atılganı var. Q Q Q Q Q adam kanka.
Evet.
Dışarı çıkmıyor. Tekerleğimi hiç yemedi mesela. Bak izle Master'ı. Bir daha bunu göremezler burada, ben sana söyleyeyim. Bak. Bak. Bu da çok iyi gelmiş adama yani. Yapacak bir şey yok.
Büyücü ustası.
Evet. İmkanı bile yok ya. Yok, bunlar çok güçlüydü. Biz ona rağmen Taric'i tekledik. GG VP. Malphite'in devamı gelir.